Video Guaj'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Fatih.
Ben Erkan.
Ben Emre.
Daha önceki videomuzda da bahsettiğimiz gibi bugün Erkan bize fotoğrafı nasıl siyah beyaz yaparız, nasıl bir efekt kullanırız bundan bahsedecek.
Evet, bahsedeceğiz. Bir dünya yolu var. Biz
Sen bize en kısasını şimdi göster.
Black-and-white yöntemiyle yapacağız. En bir önceki videomuzda pratik etmiş oluruz. Ekranımıza çift tıkladığımızda fotoğrafı seçmek istediğimiz menü geliyor. Buradan güzel arkadaşlar var, yakışıklı beyler var. Biz buradan şu törlek arkadaşı seçelim. <laughs> Törlek dediğime bakmayın. Biz çıplak diyoruz buna. Şimdi fotoğrafımızı seçtik. Bununla beraber Black-and-white yöntemi demiştik. Image menüsü altında Adjustment açılır penceresinden Black-and-white panelini seçiyoruz.
Bu çocuğu yalnız siyah beyaz yapmak günah bence.
Aslında
Neden?
Çok güzel duruyordu diğer türlü.
Evet.
o tercih meselesi ya.
Tabii.
Masmavi gözleri var. Bence olmamalı.
Şimdi açıl.
Aslında direkt siyah beyaz oldu ama biz buna manuelle kendi tonumuzu katacağız herhalde.
Tabii ki. Şimdi bu fotoğrafçının kendi bakış açısı. Belki siyah beyaz yapmak isteyecek. Preview butonuna bastığımızda zaten önceki halini görüyoruz. Şimdi fotoğrafta ağırlıklı olarak ten rengi, yani sarı ve turuncu renkler ağırlıklı olduğu için buradan manuel olarak sarı renkle oynadığımızda fotoğrafımızın siyah beyaz kısmındaki beyaz kısmı daha da açılıyor. Gördüğünüz gibi kırmızı kısmı kıstığımızda ciltteki değişiklikleri birebir görüyorsunuz. Şimdi burada hazır filtreler de var. Fakat biz hazır filtre kullanmıyoruz. Bunun yerine otomatik butonu var. Otomatik butonuna bastığımız vakit kendisi siyah beyaz olarak ayarlıyor. OK diyoruz. Ve fotoğrafımızın siyah beyaz halini görüyoruz. Black-and-white yöntemiyle. Bir dahaki videomuzda daha değişik bir teknikle siyah beyaza çevireceğiz. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.